Çok güzelmiş.
Bu durumdan hoşnut musunuz? Evet, yeni açtılar.
Girelim bence bir an önce artık konuya.
Girelim, evet. <laughs>
İnanç ve teslimiyet. Sormak istediğim bu.
Anlamadım sorunuzu.
Hiçbir şeye inanmasak bu vizyonlar, bu şeyler bize gelir mi, becerebilir miyiz? Yani gibi gibi dallandırıp budaklandırıyorum. Yani ne demek istediğimi umarım anlamışsındır.
Anladım. E, Şimdi daha iyi anladım. Mantıklı düşününce sanki inanç ve teslimiyet e, ilk başlangıç noktası olmalı gibi düşünülebilir aslında. Düz mantık düşününce. Ama hayatın kendi içindeki mantığı ve kanunları aslında inanç ve teslimiyetin, yani onlar olmasa da aslında kişiler hayallerine ulaşabiliyorlar. Mesela hiç inancı olmayan ya da hiç e, bir şey bilmeyen ya da düzene teslim olmayı bile bilmeyen bir insan, e, benim daha önce bu tip danışanlarım da oldu. Her noktada kendi hayallerine ulaşabiliyor. Yani bir şey bir şeye inanması ya da atıyorum Allah'a inanması ya da Allah'a teslim olması gerekmiyor.
Hmm.
E, ilk başta yani gereken şey bu değil. Mesela e, sizin bir yeteneğiniz var diyelim. Mozart olabilirsiniz ya da herhangi bir şekilde müzik yeteneğiniz var diyelim. Ee, içinizdeki o güç ve ruhunuz zaten size sizi e, gitmeniz gereken yerlere götüreceği için siz inansanız da ona inanmasanız da o kendini ifade etmek için yola çıkacağı için siz kendinize isterseniz güveniniz olsun, isterseniz güveniniz olmasın, ister kendinizi çok özgüvensiz hissedin, ister hissetmeyin. E, o yetenek ve yeti açığa çıkacaksa zaten siz ona inansanız da çıkıyor, inanmasanız da çıkıyor. Siz kendinize güvenseniz de çıkıyor, güvenmeseniz de çıkıyor. Ee, o yüzden hani ilk başlangıç noktası inanç ve teslimiyet değil. İnanç ve teslimiyet süreçte geliyor. Ee, otomatik olarak oluyor bu. Ee, otomatik olarak e, anlayışımız derinleştikçe ve sistemi görmeye başladıkça ve sistemin içinde hareket etmeye başladıkça görüyoruz ki e, daha da büyük bir güç var. Daha da büyük bir e, bu bütün düzeni kontrol eden bir güç var. Bunu içeriden görmeye başlıyoruz. Bunu içeriden, buna içeriden teslim olmaya başlıyoruz ve kendi içimizde açığa çıkmaya çalışan o yaratıcı enerjiyi yönlendiren bizden bağımsız bir güç olduğunu görüyoruz. Çünkü biz onu durdurmaya çalışsak da açığa çıkmak istiyor. Biz ona e, ket vurmaya çalışsak da açığa çıkmak istiyor. Bu yani sevgi gibi bir şey ya da aşk gibi bir şey. Aşkı mesela durdurmak isteyebilirsiniz. Ya ben ona aşık değilim falan ama <laughs> aşıksınızdır ya da seviyorsunuzdur. Ben o çiçeği sevmiyorum. Ama sevdin yani bir kere artık hani <laughs> onu durduramazsın mantıklı bir şekilde. Ya da mesela İşte bende şöyle bir yetenek var ama ben kendime inanmadığım için ortaya çıkarmıyorum. Hani böyle bir şey yok. Sen kendine inansan ya da inanmasan da o yetenek açığa çıkacaksa zaten açığa çıkacaktır. Ee, mesela bunu yeteneksizsiniz gibi yarışmalar izleyerek e, görebilirsiniz. O tip yarışmaları izlediyseniz çok ciddi yeteneklerin açığa çıktığını görebilirsiniz orada. Bu mesela bazı adamlar var ya da bazı insanlar var. Mesela e, dün daha bir tanesini izledim. Çok şişman bir kız. Annesi onun için her şeyinden vazgeçmiş ve bütün hayallerini ertelemiş ve bütün hayallerinden vazgeçmiş. Kızı dansçı, dansçı olarak yetiştirmiş kızını üç yaşından beri ama kızı çok şişman yani. Ama mükemmel bir şekilde dans edebiliyor. Yani o ruh onu harekete geçirebiliyor ve şişman olduğunu, yani tüyleriniz diken diken oluyor kız dans ederken. E, ve şişmanlığını falan görmüyorsunuz yani. O kadar, çünkü o yaratıcı enerji, o, o ilahi enerji e, onun vasıtasıyla, onun kanalıyla açığa çıkıyor ki kızın kendine inanması, kendi hakkındaki düşündükleri ya da başka insanların onun hakkındaki düşündükleri onun o sahneye çıkıp onu sergilemesinin önünde geçemiyor. Ya da mesela bir tane adam vardı. Ee, yine Yeteneksizsiniz gibi bir yarışmaya katılmıştı. American Idol'dı galiba. Ee, binlerce insanın karşısında opera söyleyecek ve adamın tipini görseniz yani böyle hem işte fiziken çok şey garip bir tipi var. E, çok özgüvensiz duruyor falan. Hiç konuşamadı mesela. Jüri ona soru soruyor. Adam o kadar utangaç bir tip ki cevap bile veremiyor. Sonra adam bir şarkı söylemeye başlıyor. Herkesin tüyler diken diken. Herkes ah wow bu nedir falan oluyorlar. Yani kendinize inanmanıza gerek yok o, o yetinin açığa çıkması için veya hayalinizin e, açığa çıkması için ya da vizyonunuzun açığa çıkması için ya da hayalinizi takip etmeniz için özgüvene ihtiyacınız yok, inanca ihtiyacınız yok, teslimiyete ihtiyacınız yok. Ama bunların hepsi özgüvende, inançta, teslimiyette e, o güce teslim oldukça, o güce e, o gücün açığa çıkmasına izin verdikçe otomatik olarak kazanılan bir şey gibi. Yani para gibi bir şey. Mesela paranız yoktur, bir yola çıkarsınız ama çok para kazanabilirsiniz mesela. Para orada ikinci plandadır. Yani kazandığınız bir şey olmuştur. Mesela evlenirsiniz, çocuk kazanç gibidir yani. Para, çocuk, inanç, hani bunların hepsi aslında kazanç gibidir. Süreçte anlayışınız derinleştikçe, aa benden daha büyük bir güç var. Aa o beni hayallerime yönlendiriyor. Aa wow, ben bu güce teslim olduğumda daha fazla, daha büyük bir güç açığa çıkıyor. Daha büyük bir şey açığa çıkıyor. Aman Allah'ım, benim vizyonum aslında tahmin ettiğim kadar küçük değilmiş. Daha da büyüğü varmış, daha da büyüğü varmış ve ben teslim oldukça, ona inandıkça ve kendime güvendikçe daha da fazlası açığa çıkıyor. Bunlar dediğim gibi süreçte e, içgörülerle, anlayış derinleştikçe, büyüdükçe, aslında olgunlaştıkça bence e, ve yolda kaldıkça, yola kendini adadıkça e, gelen hediyeler gibi bir şey. E, bununla birlikte Şöyle bir şey var. Üç prensip konusuna gelince Sydney Banks her zaman şunu söyler. Der ki bu bir fizik kanunu. Bu bir fizik kanunu olduğu için bu herkes için böyle. Yani yer çekimi mesela. Her şeyi çekiyor. Herkes için aynı şekilde çekiyor. Siz yer çekimine inansanız da çekiyor, inanmasanız da çekiyor. Dolayısıyla psikolojimizin içinde yaşıyoruz. İsteseniz de istemeseniz de, inansanız da inanmasanız da psikolojinizin içinde yaşıyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de düşüncelerinizi hissediyorsunuz. Ve bu ölene kadar böyle olacak. Ee, öldükten sonra ne olduğunu bilmiyorum <laughs> ölmediğim için ama e, inansak da inanmasak da fizik kuralları her şey ve herkes için geçerli olduğu için, yani istisnalar kaideyi bozmaz. E, Birçok fizik kanunu herkes ve her, her şey için her yerde geçerli olduğu için e, psikolojinin fizik kanunları da e, siz inansanız da inanmasanız da bu şekilde. O yüzden yani bu ne demek? Bu şu demek. E, siz isteseniz de istemeseniz de, inansanız da inanmasanız da bu sizin için de geçerli. Ben inanmıyorum, ben psikolojimin içinde yaşamıyorum o yüzden diye bir şey yok. İnansan da inanmasan da psikolojinin fizik kanunları da senin için geçerli. Dolayısıyla hayallerine ulaşmada herkes için ne geçerliyse senin için de aynı şeyler geçerli olacak. O yüzden inansan da inanmasan da anlayışın derinleştikçe, e, mesela eskiden denizciler, bu örneği belki verdim hatırlamıyorum. Denizciler dünyanın düz olduğuna inandıkları için ufuk çizgisine yaklaşmazlarmış. Çünkü anlayışları o kadarmış. O kadar biliyorlarmış, o kadar anlıyorlarmış. Fizikten bir haber oldukları için e, ufuk çizgisinin ötesinde bir işte şelale olduğunu ve oradan düşeceklerini ya da uzaya düşeceklerini düşünürlermiş. Şimdi bu anlayışı derinleşmek bir yandan bu demek. Yani anlamak, idrak etmek, bilmek demek. Ee, o yüzden biz de psikolojimizi eğer bilirsek hayallerimizin ve e, ya vizyonlarımızın bu kadar da zor olmadığını, aslında çok kolay bir düzenin içinde çok basitçe yaşadığımızı ve ne kadar kolay ve ne kadar basit ve ne kadar eforsuz e, yaşarsak o kadar aslında onunla uyumlanacağımızı görebiliriz. Bunun için inanç ve teslimiyete ihtiyaç yok dediğim gibi ama süreçte gelecektir.
Teslimiyet ve inanç bence her şeyin en başında gelmeli ki bir şeyle bir şeyleri elde edebilelim, bir şeylere ulaşabilelim. Yani insanın ilk başta hiçbir şey yapmadan önce inanması lazım. Senin bir şey yapmadan önce inanman lazım. Bu nasıl en başta gelmiyor insan için?
Takip edebilmem. Bunun için o sese inanman ya da teslim olman gerekmiyor. Dediğim gibi yani o inanmasan da inansan da o ses orada ve zaten sürekli seninle konuşuyor. Anlatabiliyor muyum? Burada inanç ve teslimiyet senin sorduğun yani bir kazanç oluyor. İlk başta gelen bir şey değil. İnanç ve teslimiyet. Çünkü mesela dediğim gibi o güç o kadar büyük bir güç ki biz de onun içinde yaşadığımız için ona inansan da inanmasan da o açığa çıkıyor. O ona inansan da inanmasan da o seni A noktasından B noktasına götürecekse o zaten götürüyor onu. Anlatabiliyor muyum? Mesela Kuşlara bakabiliriz teslimiyet için. Kuşlar mesela her gün rızıklarını arıyorlar ve hiçbir gün rızıksız kalmıyorlar. Yani açlıktan ölmüyorlar. Dolayısıyla mesela rızık konusunda İslamiyet'te de var bu tip örnekler. İşte hiçbir zaman endişe etmeyin diyor. Herkesin rızkı bellidir. O seni işte Fizan'da da olsan, dağın tepesinde de olsan bulur. Mesela burada çok güçlü bir teslimiyetten söz edebiliriz kuş, kuşlarla ilgili olarak. Ama şimdi kuşlar tutup da e, insan gibi tefekkür yapmıyorlar. Yani düşünmüyorlar. Çünkü kuşların bir zihni yok. Yani bizim bildiğimiz gibi yok. İnsan, insan olmadıkları için insan zihni gibi bir zihinleri yok. Dolayısıyla hani kuşlar zaten tam bir teslimiyet içindeler. Doğayla, vahşi doğanın bir parçası olduğu için ona tam bir teslimiyet içindeler. Ama insan deneyimi öyle bir deneyim değil. İnsan deneyimi düşünmesi, okuması, kendini geliştirmesi ve ciddi manada düşünmesini gerektiren bir deneyimden oluşuyor. Biz de çok fazla düşüncelere kapıldığımız zaman bu teslimiyetten, bu büyük enerjiden uzaklaşıyoruz aslında. Ama bu büyük enerjiye yaklaştığımız zaman, bu büyük enerjinin içinde olduğumuzu gördüğümüz zaman zaten otomatik olarak rızkımız hakkında endişelenmiyoruz. Otomatik olarak daha yaratıcı oluyoruz. Otomatik olarak daha potansiyelimizi açığa çıkartıyoruz. Bu büyük enerjiye dayandığımız zaman ee, biz ancak bunları yapabiliyoruz. Ama çok fazla düşünen bir insan zaten kendi kendine vizyonuna gitmeye çalışacağı için burada zaten inanç ve teslimiyeti bulamayacaktır. Burada çünkü yok yani çok fazla düşünce alanında e, orası tam ters yön. Benim her zaman gösterdiğim ve bakmamamız gereken tam ters yön. Yani egonun olduğu yön. E, o yüzden e, burada zaten takılınca hiçbir şey yapamadığını, kendi kendine hiçbir şey olduğunu gören insan otomatik olarak diğer yana dayanacaktır. Anlatabiliyor muyum? Otomatik olarak inanca ve teslimiyete çıkacaktır yolu. Yani her vizyonunu başarmış insan buraya mutlaka çıkmıştır. Mutlaka çıkmıştır ama buradan başlamıştır çoğu. Buradan başlamamıştır yani. Bazıları buradan başlamıştır. Bazıları inanç ve teslimiyetle başlamıştır ama birçoğu egodan başlamıştır.
Şimdi peki bu inanca, yani teslimiyete insana bu öğretilebilir bir şey.
Evet, öğretilebilir bir şey.
Peki e, yani ben istesem sizden bana inancı ve teslimiyeti öğretir misiniz?
Evet, öğretebilirim.
Tamam. Bunu nasıl öğretirsiniz?
Yani bunu sana veremem. Bunu sana geçiremem.
Ben bunu nasıl görebilirim? Yani bunun gerçek olduğunu nasıl görebilirim?
Ha, bunu aynen. Bu aslında bir hediye gibi birine verilebilecek bir şey değil. Yani bunu ben gördüm mesela inanç ve teslimiyetteki bir insanın. Ben bu büyük enerjiyi gördüm. Bu büyük enerjiye teslim olmam gerektiğini gördüm. Bu büyük enerjinin mükemmel, muazzam, süper güzellikte olduğunu gördüm. Bu büyük enerjide kaldıkça hayatımın ne kadar eforsuzlaştığını, ne kadar güzel ve rahat bir deneyim olduğunu gördüm. Ama sen görmedin diyelim, tamam mı? Ben de diyorum ki sana, bak diyorum, ben bir şey gördüm, burada bir şey var. Bu tarafa doğru bakınca sen de görebiliyorsun. Çünkü o enerji hep orada sabit bir şekilde duruyor. Ve biz onun içinde yaşıyoruz diyorum.
Bunu ben sana direkt kendim gördüğüm şeyi veremiyorum. Çünkü ben onu kendim görmüşüm. Hani o içgörüyü veremiyorum ama aynı tarafı gösterdikçe sana, gerçeğin tarafını, hakikatin yolunu gösterdikçe sen de göreceksindir. Çünkü bu hakikate doğru bakan herkes, yani egonun tam tersine bakan herkes, e, o rahatlığı, o eforsuzluğu, o güzelliği, o muazzamlığı, işte o tefekkürü e, başarabiliyor ve düşünebilmeye başlıyor gerçekten. Aslında buradaki düşüncelerin içinde kaybolduğumuz yerde hiç düşünemiyoruz. E, ama burada düşünebiliyoruz. Amacımız bu arada sürekli burada yaşamak değil. Yani bunu diyelim sen de gördün, öğrendin. Ee, sürekli burada kalamayacaksın yedi yirmi dört ama anlayışın derinleştikçe, buna daha çok güvenmeyi öğrendikçe burada kalmak isteyeceksin. Yani bu o kadar merhametli ve o kadar yumuşak bir enerji ki seni asla zorlamıyor. Yani burada kalmaya bile kendin karar ver istiyor.
Anladım. Şimdi çok güzel bir soru soracağım. Aslında tam istediğim yere farklı yollardan gelmiş olduk. Sorum şu.
Okay.
Teslimiyet ve inanç e, şeyimiz derinleşti, görümüz derinleştiği için mi kabul edilebilir, yoksa tam tersi derine indiğimiz için mi biz teslimiyet ve inancı kabul ediyoruz?
Hı hı. Aslında yumurta tavuk <laughs> ilişkisi gibi birazcık bu. Ee, benim hocalarımdan benim öğrendiğim kadarıyla, yani onların içgörülerini tabii söyleyeceğim. Şu anki benim deneyimim de benzer keza. Anlayışım derinleştikçe, şimdi anlayışın derinleşmesi ne demek? Bir, içgörülerinin artması ve bu tarafı güzelliğini görmen demek. Aa, içeriden bunu görebiliyorsun. Yani zihinle değil de wow, gerçekten bu tarafta kaldıkça gerçekten deneyimim süperleşiyor. Bunu görmek demek anlayışın derinleşmesi. İki, anlayışın derinleşmesi anlamak demek. Yani idrak etmek demek. İdrak etmek de aslında iyi hissetmek demek. Yani anlayışın derinleştiğini nereden anlayabilirsin? Daha iyi hissettiğin taraftayken, daha iyi bir deneyime dönüşüyorsa hayatın, daha yumuşak olmuşsan, çevrene daha az tepki veriyorsan, olaylar seni yıkmıyorsa, ne bileyim hayatı kontrol etmeye çalışmıyorsan, daha teslimiyette ve inançlıysan, daha rahatsan, yani burada evde hissettiğin tarafta evet ya burası ev, hani burada kalmak çok daha güzel demek anlayışın derinleşmesi demek. Ne kadar anlayışın derinleşirse o kadar bilinç seviyen artıyor. Bilinç seviyen arttıkça düşüncelerinin kalitesi artıyor ve düşüncelerinin kalitesi arttıkça daha fazla e, inançlı ve daha fazla e, teslimiyette bir insan oluyorsun. E, dediğim gibi hani bunu bu yola ben bu şekilde çıktım ama herkes farklı bir şekilde çıkıyor. E, çünkü zaten tek bir yol var, tek bir yön var bakılacak. E, hakikatin yönü. Bunu herkes farklı şekillerde anlatıyor. Milyonlarca farklı yoldan buraya varabilirsiniz. Ama yine bütün yollar oraya çıkıyor. E, buna ilk başta siz sahip olabilirsiniz. Çok inançlı, çok teslimiyette bir insan olup da bunun da daha derinlerine de varabilirsiniz. Dediğim gibi ama farklı yollardan da varacağınız yani tek bir nokta var, o da burası. <laughs>
Bir şeye Ne kadar inanırsak, yani onun olacağına ne kadar inanırsak aslında o bize derinleşiyor, yani içimde derinleşiyor. Çünkü biz onu buraya alıyoruz, hapsediyoruz. Diyoruz ki inanıyorum, inanıyorum bu olacak, inanıyorum bu olacak deyince aslında biz onu derinleştirmiş oluyoruz. O derinleştikçe aslında sanıyoruz ki biz inandığım için oldu ya da dua ettiğim için oldu. Aslında biz derinleştiğimiz için inanıyoruz gibi bir olgu çıkıyor.
Hı hı.
Yani inanç ve teslimiyet orada oluşuyor aslında.
Evet.
Onu anlatmak, onu söylemek için sordum.
Evet.
Belki biraz yanlış ilerledik ama <laughs> bilmiyorum yani.
Yo, güzel oldu bence. Biraz vahşi ilerledik. Mesela bunun Türkçe'de karşılığı şey, olur olur her şey olur.
Hı hı.
Hani olur olur hepsi olur dedikleri <laughs> şeye çıkıyor aslında.
Evet. Hı hı. Gerçekten de öyle ama.
Aynen, gerçekten de öyle zaten. Bu klişelerin hepsi doğru bir yandan.
Hı hı.
E, Yani toplum içinde bunu zaten atalarımız da, insanlar da, annemiz de mesela en çok söyledi. Hiç endişelenme, olur her şey olur, hayırlısı olsun, işte inşallah işte olsun, o iyi, iyisi olsun, hayırlısı olsun dedikleri noktaya çıkıyor yani bu. Aslında bir şeyleri oldurmaya çalışmak, bir yere varmaya çalışmak, daha fazlası, daha fazlasını elde etmeye çalışmak hep egonun yaptığı şeyler. O zihnin anlayışının sığ olduğu tarafın taraftayken yaptığımız davranışlar oluyor. Burada vizyona ya da hedeflere ulaşırken ya da hayallerimize ulaşırken daha bu taraftan ilerlediğimizde, daha işte hayırlısı, daha teslimiyetle dediğin gibi ilerlediğimiz zaman her zaman her şeyin bir bakıyorsunuz ki aa olmuş, o istediğinizde olmuş, öbürü de olmuş, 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 hepsi olur olur, hepsi olur. Yani gerçekten oraya çıkıyor. Gerçekten bir bakıyorsunuz diyorsun ki ben bu kadar şeyi ne ara yaptım? Ben mi yaptım? Ne zaman yaptım? Nasıl oldu? Hani <laughs> hiç tahmin etmezdim. Vay be, hayat beni nereye çıkardı? Hani insan her dakika hayrete düşebiliyor hayatına baktığında. Zaten öyle bir hadis-i şerif de var bildiğim kadarıyla. Allah işte kendi büyüklüğünü göstermek için hayrete düşürmeyi çok sever kullarını diye. Ee, cidden hani onun büyüklüğünü her seferinde görmüş oluyoruz bence. Ee, böyle yani hani bir şey zaten Sydney Banks de mesela söyler her zaman, der ki anlayışınızı derinleştirmek için ya da bunları anlamak için çabalamayın. E daha fazlasın, daha fazla içgörü, daha fazla falan. Hayır diyor yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece anda kalın, hayatın keyfini çıkartın, kendinize iyi bakın ve şükredin. Sürekli tek söylediği şey şükretmek yani onun da ve herkesin de. E, çünkü yani zaten olanı görmek demek şükretmek. Şükretmek anda kalmak demek. Şükretmek aslında bu tarafa doğru bakmak demek. Teslimiyette kalmak demek. Ve şükrettiğimiz zaman daha fazlası daha fazlası diyen ses ortadan kalkmış oluyor otomatik olarak. Dolayısıyla hedeflerimize, hayallerimize daha fazla hedef, daha fazla hayal <laughs> gibi gitmekten de kurtulmuş oluyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Deniz Türkçü'ye yine kocaman bir alkış istiyoruz.
Ben de teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Kendimi çektim. Evet. E, bu reçete istemedim bu sefer sizden.
Evet.
Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Fark ettim.
Evet. Ben istemeden belki dedim siz verirsiniz artık dördüncü video <laughs> reçeteniz var mı bununla alakalı?
<laughs> Evet, bir reçete var aslında. Yani bir reçete gibi bir şey söyleyebilirim. Bence bu çok basit. Üç prensibi zaten ne kadar küçük o kadar iyi, ne kadar basit o kadar iyi bir şekilde anlaşılan bir e, fizik. E, şöyle bir şey, biz her zaman iyiyiz, biz her zaman evdeyiz, her zaman korunuyoruz. İşlerimiz olsa da korunuyoruz, olmasa da korunuyoruz. O hayallerimizi yapsak da korunuyoruz, yapmasak da korunuyoruz. Hep iyiyiz yani, hep evdeyiz, hep rahatız, hep güvendeyiz. O yüzden bir yere varmaya çalışmak değil buradaki amacımız. Hep iyi olduğumuz için hep de güvende olduğumuz tarafın içinde yaşıyoruz. Sürekli bu taraftayız. Sadece ara sıra düşünceler girip çıkıyor, araya giriyor, kafamız karışıyor. E, tıpkı bir kar küresi hayal edin. Kar küresini e, salladığınızı düşünün. Kar küresini, hiç kar küresi görmeyenler burada internetten aratabilirler.
Ben evet derim yaşıyorum.
<laughs> Olur.
Kalkülüsü koyacağım sonra.
Kar küresini hayal edin. Kar küresini sallarsanız zihnimiz bazen işte öyle sallanıyor. Bu da doğa, vahşi doğanın bir parçası. Otomatik olarak oluyor. Bizden bağımsız oluyor. Zihnimiz ara sıra karışıyor. Kafası karışıyor. O zaman karlar havaya kalkıyor ve manzara görünmez oluyor. Bulanıklaşıyor. Kafamız karışıyor. Kendimizi kötü hissediyoruz. Korkuyoruz. Anksiyete geçiriyoruz. Herhangi bir bir kafa karışıklığı yaşıyoruz. O anlarda sadece durun. Kar küresini durdurduğunuz anda, sallamayı bıraktığınız anda, durduğunuz anda karlar aşağı iniyor ve manzara netleşiyor. Ve manzara genelde çok güzel olur kar küresinin içinde. Her zaman çok güzel manzaralar koyarlar. E, o yüzden manzarayı net görebilmek için aslında daha da otomatik olarak yavaşlıyoruz, daha da duruyoruz. Ee, ve bu araya giren düşünceler ya da kafamızın sallanması, karların havaya kalkması bir problem değil. Bu bizim evde olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor. Bu sadece düzenin bir parçası ve bunu gördükçe, buna okey oldukça anlayışımız derinleşiyor. Bunu gördükçe, bunu okey oldukça anlayışımız derinleşiyor. Böyle böyle ilerliyor ve otomatik olarak bu alanda daha fazla yaşamaya başlıyoruz. Ve bu alanın e, ne getirdiğini merak etmeye başlıyoruz. Bu alanı araştırmaya başlıyoruz. Yani burayla pek ilgilenmiyoruz. Kafamızın karışması falan hiçbir problem olmak, yani hiçbir problem olmuyor artık. Problem olmaktan çıkıyor hayatımızda. Bu da reçete. <laughs>
Diyorum.
Görüşmek üzere haftaya. Bay bay.